Bu hayatta her an kaybettiğimiz tek şey zaman. Şimdi tabii ki size diğer kişisel gelişimciler gibi aman işte zamanınızı boşa harcamayın, aman işte şunu yapın, bunu yapın vesaire demeyeceğim. Çünkü o anki enerjiniz, o anki ruhsal durumunuz, o anki bilinciniz, o an gerçekten nasıl bir frekans düzeyindeyseniz öyle ya yapabilirsiniz ya yapamazsınız bazı şeyleri. Yani diğerleri yapıyor da siz niye yapmıyorsunuz, siz tembel misiniz, değil misiniz diye bir şey yok. Sadece yapamadıklarınız için kendinizi suçlamayı bırakın. Örneğin bir Satürn transitiyle bunu size örneklendireceğim. Satürn 7. evinizden geçiyordu. Ortaklarla ilgili bir takım sıkıntılar verdi size. Şimdi tamamen Satürn'ü gölge düzeyinde, olumsuz düzeyde kullandığınızı düşünüyoruz, tamam mı? Bu cepte. Orada belki dava açtınız vesaire. 8. evden geçerken 2,5 yıl geçti tabii oradan. 8. evden geçerken o ilişkinizde yaşamış olduğunuz konularla alakalı bir takım dönüşümler yaşadınız veya işte eğer davalık bir durumunuz varsa alacaklar, verecekler, borçlar vesaire. Bunlarla ilgili bir takım şeyler yaşadınız. Şimdi 9. eve geldi Satürn. Artık biraz daha bakış açınızı, yeni bir bakış açısı, belki yeni bir eğitim alarak bir kariyer inşa etmenizi istiyor, öyle değil mi? 10. ev medeni durum ve kariyerle de alakalı. Yani her ikisiyle de alakalı bir şey. Yani bu sizin boşanmış ya da birinden ayrılmış, nişan atmış vesaire olmanızla da ilişkili olabilir. Satürn'ün natal kapasitesine de göre biraz değişir. Ya da 10. evde işte toplumsal görünüm, imaj ve sizin kariyer durumunuzla alakalı olabilir. Şimdi sen eğer 9. evde 2,5 sene o Satürn orada kaldı. Sen işinden memnun değilsin diyelim. Ve diyorsun ki ben işimi değiştirmek istiyorum. Satürn 9. ev transitindeyken herhangi bir işle ilgili bir uzmanlık eğitimi, ileri bir eğitim aldın mı? Ya da ben mutsuzum, toplum önünde görülmüyorum, tanınmıyorum. Peki sen kendini görmek için Satürn 9. ev transitindeyken kendini görmek adına, bakış açını değiştirmek adına biraz farklı inançlar geliştirdin mi? İnanç kalıplarını seni bloke eden bir takım düşüncelerinden kurtulmak için farklı keşifler yaptın mı? İşte değişik kitaplar okumuş ol, illa eğitim almak zorunda değilsin ama değişik kitaplar okudun mu? Orası biraz öğrenmeyle, hayatla, inançla, bakış açıyla ilgili bir ev. Dolayısıyla Satürn oradan geçerken, şimdi normalde orası bir de Güneş'in tapınağı. Güneş'in tapınağından Satürn geçerken orada gerçekten bir konuda sorumluluk almanı ve inşa etmeni ister.
Sen bunu yaptın mı? Yok, yapmadım. Tamam, peki. O zaman Satürn 10. evine geldiğinde neden ben rezil oldum? Ya da neden ben işte aşağılara düştüm? Toplum önünde bir şeyim yok, imajım yok, bir kariyerim yok. Kariyerim aman tanrım alt üst oldu. Çünkü Satürn 9. ev transitini doğru geçiremedi. Dolayısıyla bu sefer Satürn'ü suçlamaya başladı. Satürn benim 10. evimden geçti, beni işsiz bıraktı da, şöyle yaptı da, böyle yaptı da. Hayır. Satürn bile isteye bir şey yapmıyor. Zamanla sonuçları veriyor. Hepsi bu kadar. Kronos, zamanın yöneticisi, sana sonuçları veriyor. Ondan sonra bir de o 2,5 yıl yine orada kendini görmek adına, kendini göstermek adına artık elinde ne varsa, çünkü 9. evi harcadın. Elinde yağ, şeker, un ne varsa artık. Ondan bir şey pişirmek zorundasın. Onu da yapmadın. Satürn 11. eve geçince tekrar bir 2,5 sene sonra diyeceksin ki benim isteklerim, hayallerim, beklentilerim olmadı. Sen isteklerin, hayallerin, beklentilerinle alakalı elini taşın altına koydun mu? Yoksa kurban bilincinde mi kaldın? Bu tarafını bir düşünmeni tavsiye ediyorum. Ya da işte 11. evde işte benim ne dostlarım vardı ne arkadaşlarım vardı, hepsi yalanmış. Grupların içerisinde tanınmadım, çok çok büyük sıkıntılar yaşadım. Çünkü sen somut bir şeyler çıkartmadın. Ya da 10. evi destekleyen ev olarak 11. ev sana 10. evin getirisini aslında getirecekken sen orada bir şey yapmadığın için dolayısıyla orada da bir daralma, arkadaştan, dosttan, sosyal gruplardan hedef yok. O zaman yeniden hedef inşa et. Şimdi bunun olumlu yönünü düşünelim. Tamam mı? Olumlu tarafta neler olabilir? 7. evden geçti Satürn. Evet, seni ilişkilerinde zorladı vesaire. Ayrıldın veya ayrılmadın ama içeride kaldın, belki mantıklı davrandın. Dedin ki önce kendimi geliştirmeliyim dedin. Ne bileyim hani köşeyi döner dönmez de bir narsistle karşılaşmanın mümkün olduğu dünyamızda. Oradan geçti. 8. evdeyken büyük bir dönüşüme artık dedin ki ben Satürn 8. evimdeyken dedin. Dönüşüme açık olacağım, bu konuyla ilgili sorumluluk alacağım ve yapacağım. Arkadaş yapacağım yani ben burada bu işi. Eyvallah. Yatırım da yapacağım bu arada. Kendime yatırım yapacağım. Param yoksa kendime yatırım yapacağım. İki tane fazladan kitap okuyacağım. Dünya kadar bilginin şu anda bilgiye erişim muazzam bir durumda. Yani bunun yapay zekası var, bir sürü işte YouTube'da insanlara katkı olan birçok içerik üretici var. Hiçbir şey yapmasan otur onları izle. Burada bir şekilde kendini dönüştürmeye ve o egonu, o seni yanlış ortaklara, yanlış eşe e, Göndermiş olan, götürmüş olan kurban bilincinden çıkmak için orada bir şeyler yaptı. Sonra 9. eve geldiğinde tamam dedim, ben burada dönüşümümü yaşadım. Artık öldüm ve yeniden doğdum. 9. evde ne yapacağım ben? Artık 9. evde yeni bir şeyler öğreneceğim. Çünkü 9. evin şöyle de bir hikayesi var sonuçta. 9. ev sonuç itibariyle sizin yükseleninizi de destekleyen bir ev. Dolayısıyla orada aldığınız sorumluluk, işte bir eğitime başlayabilirsiniz. Yetenekleriniz hani bu yöndeyse sosyal medya vesaire bir yere yolculuk yapabilirsiniz, uzaklara yolculuk yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız bir yabancı dil öğrenirsiniz. Bakış açınızı, inancınızı beslersiniz. Dua edersiniz. Bakın 9. ev dualar için çok gerçekten önemli bir ev. Yaradana olan inancınızı arttırırsınız vesaire. Neyse, kendinizi bir şekilde donatırsınız o 9. evde. Ve o donatma dönüşüm oldu, frekans yükseldi, inançlar, keşifler vesaireyle 10. evinize geldiğinizde artık kendinizi gördüğünüz için toplum da sizi görmeye başlayacaktır. Belki de hani o sorun yaşadığınız ilişki vardı ya, hani vazgeçtiniz bırakmaktan, tamam ben burada bir sorumluluk alacağım dediniz. Tabii ki bu sizin natal kapasitenizle alakalı bir şey bakın. Natal neyi istiyorsa onu yaşarsınız orada. Ama buraya geldiğinde, 10. eve geldiğinde belki o da değişti. Sizin frekansınız değişti, o da değişti. Artık toplum önünde belki bir işte anne olmak, baba olmak, değil mi? Yani sosyal statünüzü değiştirebilirsiniz. Tamam ya, ben eşimle mutluyum, ben partnerimle mutluyum, evleniyorum ya da hani illa evli olmak zorunda değilsiniz. Evleniyorum, tamam, bu bende yani dediniz. Veya işte oralarda gördüğünüz eğitimler vesairelerin sonuçları için bunu meslek olarak yapmaya başlarsınız. Kendinizi ilan edersiniz topluma karşı. Ben artık şu mesleği yapan biriyim. Şöyle şöyle hizmetler veriyorum. Şöyle şöyle ürünler yapıyorum, satıyorum diyebilirsiniz. Bla bla bla. En sonunda o 2,5 yıllık dönemin sonunda 11. evinize geçtiği zaman Satürn arkadaşlıklar, istekler, beklentiler, hayaller evinize geçecekti. Sizi belki orada bir gruba da lider yapacaksınız. Kariyer olarak toplum önündeki görüntünüz 10 numara 5 yıldız ortaya çıktı.
Ondan sonra siz de ne yaptınız? Gittiniz bunu topluluklara, gruplara, belki derneklere, belki artık bir hayırsever de oldunuz. Öyle değil mi? Yani çünkü 11. ev 10. evin gelirlerini de anlatır. Dolayısıyla hem arkadaş destekleri vardır orada hem de 10. evin sonucunda gelen gelirlerdir. Belki bir hayırsever oldunuz. Belki yeni hedefleriniz için yatırım yapmaya başladınız. Şimdi dikkat, Satürn 12. eve girecek. Değil mi? 2,5 sene 11'de kaldı. Satürn 12. eve gelecek. Ne yapacaksınız orada? Eğer bütün bunları en düşük frekans düzeyinde yaptıysanız 12. evde artık gider psikoterapi alırsınız. Ya da depresyona girer, sürekli olarak böyle evde, yani tamamen dağılmış bir halde, ağlak bir modda. Bu arada yaşayabilirsiniz. Belki dönüşümünüz için bu gerekli olan bir şey. Ben yaşamıştım, ne yalan söyleyeyim. Bunları herkes yaşamış olabilir bu arada. Yani Satürn benim 12. ev transiti yaptığı zamanlar ben tabii daha çok gençtim. Ama sonuç ben çok çok gençtim yani. Ama sonuç itibariyle beni izole etti mi etti. Çünkü burslu olarak bir kolejde okuyordum ve o bursun ağır yükü nedeniyle de izole oldum ve hani bu tarz depresif durumlar yaşadım. 12. evinize geçtiğinde hadi tamam, izole etti seni. Çünkü zaten hiçbir şey yapamadın. Arkadaşlardan da gol yedin. Benim isteklerim, hedeflerim, beklentilerim gerçekleşmedi diye üzüldün. Kendi kendini depresyona da soktun. Orada 12. evde artık psikoloğun veya psikiyatrinin yolunu tuttun. Burada psikoloğa, psikiyatriye gitmek yanlış bir şey değil. Bir problemin varsa git zaten. O ayrı bir konu. Ama burası biraz ağır geçecektir. Yani Satürn 12. ev transiti ağır geçecektir. Bunu vurgulamaya çalışıyorum burada. Sen eğer peki yüksek frekans düzeyinde Esra hocam diyorlardı. Yani Satürn'ün iyiliği mi olur 12. evdeki Satürn? Evet olur. Sen orada 11. evde topluluklara, gruplara girdin. Liderlik belki yaptın orada. Belki yeni hedefler belirledin. Şimdi Satürn 12. ev transiti ile birlikte ne yapacaksın? O hedeflerin için çalışmak üzere, o hedeflerini inşa etmek üzerine sen izole olacaksın. Bir şey çalışmak için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Oturuyorsunuz, o konuya gömülüyorsunuz. O konuyla bir fanusun içerisine giriyor gibi oluyorsunuz. O konuyu inşa etmeye çalışıyorsunuz. Dikkat! 12. evin bir signifikatörü daha var. 12. ev aynı zamanda uzaklar, gayb, okyanus ötesi ülkeler ve bilinmeyen.
Tabii ki bilinçaltı da var. Bu ayrı bir konu. Ama belki de o arkadaşlıklarınız, dernekler, o alan sizi ne yapacak? Uzaklara götürecek, uzaklara taşıyacak. Bilinmediğiniz, görmediğiniz alanlara doğru gideceksiniz. Bu da olabilir. İşte demem o ki, biraz sesim kısık, kusura bakmayın. Bu transitleri okurken lütfen neyi gerçekleştirdiğinize dikkat edin. Ve Satürn'ün natal pozisyonuna da dikkat edin. Kaynak nereden? Örneğin benim kaynağım 5. ev. Satürn benim 5. evimde. Dolayısıyla 5. ev konularımı diğer evlerden geçerken oralara taşıyor. Ve 5. evde ne var? Yaratıcılık var, sahne var. 3 yıldır bir biliyorsunuz sosyal medyada yayın yapmaya çalışıyorum ama kendimi koyamıyorum mesela ortaya. Satürn artık 10. evimde. Artık ben kendimi görüyorum ve kendimi burada ortaya çıkartmaya hazır bir şekilde. Çünkü 5'i ona taşıyor. Ama ben 5. evimde malefiklerim de var. Orada sahne korkumla o 10. eve gidersem ne olur arkadaşlar? 9. evde de hazırlandım. İkinci bir okul daha bitirdim kendi alanımla ilgili. Türkiye'nin duayeninden eğitimler aldım. Şimdi onu anlatma zamanı. Ben de bu yüzden buradayım. Bakalım bu 2,5 sene benim için de nasıl geçecek? Satürn Koç transiti bir yükselen yengeç olarak. Eğer Satürn atıyorum sizin natal 7. ev 2. evdeyse. Bakın 2 ve 7 bunlar önemli. Bunlar değerler, ortaklar, sizi destekleyen şeylerle alakalı, yeteneklerle alakalı, karşınızdakilerle alakalı. Dolayısıyla Satürn 10. ev transitine geldiğiniz zaman o 7. ev size belki hani bir ortaklık, bir anlaşma, işte hani bir ortaklık, bir anlaşma, belki biriyle nişanlanacaksın, evleneceksin veya ayrılacaksın, bilemezsin. 10. evde böyle bir şey yapacaktır. Misal diyorum. Biraz yengeç üzerinden gitmiş gibi oldu. Veya senin Satürn'ün nerede olsun? 4. evde olsun. Ev, aile. Zaten orası tapınak. Yani Satürn'ün tapınağı. Orada Satürn'ün varsa Allah kolaylık versin. <laughs> Zor bir konu. Umarım böyle zayıf ya da şey bir Satürn'de değildir. Çılgın bir Satürn değildir. Ama o Satürn mesela senin kaçıncı evinden geçiyor olsun diyelim.
Hadi biraz daha geriye gidelim. Üçüncü eve taşıdı. Üçüncü evde ne var? Yakın çevre, komşular. Demek ki bak evini değiştirebilirsin. Yeni komşular gelebilir. Yani taşınma konularını, ev aile konularını üçe taşıyorsun. Ailende bir sıkıntı olabilir. Varsa sıkıntılar. Akrabalarınla, yakın çevrenle bunu paylaşabilirsin. Sorumluluk alabilirsin bu konuyla ilgili mesela. Satürn döngüne de yakın bir durumdur bu. Satürn döngüne 2,5-3 sene kala falan başlar böyle. Sıkıntı demek ki aileden gelecek. Zaten Satürn neredeyse oradan geliyor sıkıntı. Bunu da unutmayalım. Dolayısıyla sizlere nacizane tavsiyem kendi harita dinamiklerinizi çok iyi anlamanız. Benim neyim nerede? Yani biz astrologlar olarak talep geldiği için şöyle yapıyoruz işte. Yükselen koç bu sene böyle böylesin. Yükselen boğa bu sene böyle böylesin. Konu bazında evet. Ama sen kendi natal kapasitende neredesin? Sen kendi bilinç düzeyinde neredesin? Sen o gezegeni nasıl sırtlanıyorsun? Nasıl atıyorsun koluna? Önce burayı bir düşün. Ondan sonra Jüpiter benim yükselenime geldi ama beni şişmanlatmaktan başka bir şey yapmadı deme. Demek ki bir duygusal açlığın var, duygusal boşluğun var. Beslenmek için kendini şişireceksin. Jüpiter benim para evime, ikinci evime geldi de para gelmedi. Parayla olan bakış açın ne? Artık senin natal Jüpiter'in gerçekten maddi anlamda çok iyi destekleyen bir Jüpiter mi? Toz toprak içindeki bir Jüpiter mi? Yoksa Jüpiter yengeç senin para evine gelse ne olur? Gelmese ne olur mu Jüpiter'in oğlaksa? Bir de tam orada karşıtlık yapacak. Jüpiter döngünün de 6. senesi olacak. Vay haline. Hadi bakalım bir de şöyle bak olaya. İşte Jüpiter benim 4. evime geldi ama ben taşınmadım. Senin Jüpiter'in gerçekten taşınmayla ilgili bir Jüpiter mi? Kaynakta. Bir ona bak. Belki 4. ev orada iç dünyanla alakalı. Yani her ev sadece şu demek değildir. Ama bizler genel yorum yaparken genel olarak birkaç çeşidini söyleyebiliyoruz. Ama senin natal kaynağı nerede? Hangi evde? Hangi burcun psikolojisiyle gerçekleşiyor? Sen bunları eğer bilmiyorsan kimliğinizi, benliğinizi, kendi gölgelerinizi, gelişim alanlarınızı tanır, bilir, bunun farkında olursanız o Satürn tepenize geldiği zaman canınız sıkılmaz.
Siz tutun bakalım o gezegeni en yüksek frekans düzeyinde, en iyi bakış açısıyla kendiniz ele almayı bilin. Hiç unutmuyorum. Bir gün benim güneşim Kova, Kova burcunda güneş sonuç itibariyle zararlı gibi kabul edilir. Sevgili arkadaşım bana çok güzel bir şey söyledi. Ya ama o da bir güneş yani. Kova da bir güneş yani, değil mi? Evet dedim yani, sonuçta güneş yani. Yine doğuyor her gün. Yine gündüzün ışığı oluyor. O zaman benimki de bir güneş deyip ona sahip çıkmayı bileceğim. Onu ben parlatacağım. Onun bana anlatmak istediğiyle ben ilgileneceğim. 2026 burç yorumlarınızı hazırlıyorum. İnşallah aralığın son haftası gibi yüklemeye arzu ediyorum, niyet ediyorum. Geçen sene yükleyememiştim. Satürn daha 9. evimdeydi. <laughs> Ben şu burç yorumlarınızı bir hazırlayayım. Size geç de olabilir ama hiç önemli değil. Belki Çin yeni yılında, 2026 Çin yeni yılında yayınlarım, bilemiyorum. Gücüm yettiği anda. Tabii ki hani bunlar genel geçer yorumlar, bunları söyleyeceğim ama bizim söylediklerimiz size bir tür ipucu olsun. Geliştirmeyi siz kendiniz yapın. Sevgiler.